Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video serisine başlamak istiyorum. Video serimiz C programlama dili ile ilgili olacak. Ki programlamaya başlamaya çalışan arkadaşlarım da bildiği gibi zaten birçok üniversitede temel olarak alınan ders C oluyor. Yani birçok üniversitede C programlama diliyle başladığına göre demek ki bir bildikleri vardır ki zaten de programlama dillerindeki en temel dillerden bir tanesi. C üzerinden birçok şeyi kavradıktan sonra diğer programlama dillerini öğrenmemiz çok zaman almayacaktır. Öncelikle kodlamayı nereden, nasıl yapacağımızdan başlayalım tabii ki. Bunu öğrenmeden kod yazamayız. Öncelikle ben MacBook kullanıyorum. MacBook kullananlar bir uygulama indirmeden terminalden de kendisi için C uzantılı bir dosya oluşturup daha sonra buradan kodlamaya başlayabilir. Yine terminalden compile eder. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Ama ben dediğim gibi MacBook kullanıyorum ve App Store'dan Xcode adlı bir uygulama indirdim. Bu şekilde daha rahat kodlama yapabiliyorum. Xcode'dan hemen bir dosya oluşturalım. Dosyamızın ismine First Video koyalım. Oluşturalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu an dosyamız oluştu. Burada rahatlıkla kodumuzu yazabiliriz. Buradaki kodların da ne anlama geldiğini birazdan açıklayacağım ki zaten aslında çok da açıklamayacağım. Çünkü ileriki derslerde anlatacağım zaten buradaki bazı şeyleri. Şurada hemen merak edenler için ufaktan da bir göstereyim terminalden nasıl oluşturacağız diye. Ana, ana sayfamıza yani desktop'a, masa üstümüze geliyoruz. Buradan da touch first video nokta c, yani touch yazdıktan sonra dosyanın adı ne olmak istiyorsa, ne yapmak istiyorsan onu yazıyoruz. Ve daha sonra nokta c yazarak C uzantılı bir dosya oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi dosyamız burada oluştu şimdi. Dosyaya giriyoruz ve burada istediğimiz şekilde kodlamamızı yapabiliriz. Gördüğünüz gibi kendi renklendirmesi de var. Renklendirme kod yazarken önemli oluyor. Yazdıkça göreceğiz zaten önemini ki Xcode'umuz da kendi renklendirmesini yapıyor. Şimdi burada bir printf hello world görüyorsunuz. Bu printf fonksiyonu içine yazılanı ekrana bastırmaya yarıyor tamamen. Yani mesela run edelim bunu.
Ve burada Hello World'ü göreceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi Hello World yazdırdı. İçine ne yazarsanız onu yazdırıyor. Mesela World'ünü silelim. Hello'su kalsın. Hello yazdırsın bizim için ekrana. Evet, gördüğünüz gibi hello yazdırdı. Şuradaki slash n ne diyeceksiniz? O da bir satır aşağı geç diyor hello yazdıktan sonra. Silelim mesela slash n'i. Hello program ended with exit code'la yan yana olacak şimdi. Evet, gördüğünüz gibi slash n bu işe yarıyordu. Neyse, biz bunu silelim. Şu an bizim bizimle bir alakası yok. Bu buradaki include stdio nokta h'i ve int main'i merak edeceksiniz elbette. Ben de başlangıçta merak etmiştim. Ama ileriki videolarda zaten ne olduklarını anlatacağım. stdio nokta h bir kütüphane, int main ise bir fonksiyon aslında. Bunları bunlardan ileriki videolarda bahsedeceğim. Ne olduklarını daha iyi anlayacaksınız. Şimdi değişkenlerden bahsedelim ilk videoda. Ve bu değişkenleri ekrana yazdıralım. Zaten printf'in uygulamasını az önce görmüştük. Biraz da tekrar etmiş oluruz printf'i. Öncelikle integer'dan başlayalım. Integer int olarak kısaltılıyor ki bu da integer'dan geliyor zaten. Tam sayı demek. Tam sayı tutuyor yani. Sayı diye bir değişken oluşturuyoruz. Integer tipinde. Sayı değişkenimiz oluştu şu an. Sayı değişkenine atıyorum. Bir sayı atayalım. Sayı eşittir beş olsun. beş sayısını sayı değişkenine atadık. Şu an sayı değişkeni beş sayısını tutuyor. Yani sayı dediğimizde aklımıza beş gelecek şu an. Bu bilgisayar hafızasında sayı adlı bir değişken oluşturdu ve buna beş sayısını atadı. Sayı artık beş. Mesela printf sayı diyelim biz. Yani sayıyı printleyeceğiz şimdi. Mesela içine beş yazıp beşi printlersek zaten aşağıda da beşi yazdıracak. Şimdi şuraya bir slash n yazalım ki daha rahat görebilelim beş sayısını. Evet, gördüğünüz gibi beşi yazdırdı. Ama biz beş yazdırmasını istemiyoruz. Sayı neyse onu yazdırmasını istiyoruz. Yani sayı değişkeni neye karşılık geliyorsa onu yazdırsın. Buraya yüzde D yazıyoruz. Integer tipinde olduğundan dolayı sayı değişkenimiz. yüzde D yazıyoruz ki diğer değişkenlerde de ne yazacağımızı az sonra göreceğiz. Nok e, tırnağın dışına da virgül koyup hangi değişkeni yazdırmak istiyorsak ismini yazacağız. Biz sayı değişkenini yazdırmak istiyoruz. Bu yüzden sayı yazdık.
Şimdi run edelim. Ne altta beş sayısını yine gördük. Mesela beş sayısını değiştirelim. otuz yapalım. Şu anda otuz sayısını görmeyi hedefliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi otuz sayısını da verdi bize. Neden? Çünkü biz sayıyı print ediyoruz. Yani sayıyı yazdırıyoruz. Sayıyı, sayının karşılığını değiştirirsek sayı da değişeceğinden dolayı tabii ki print edilen değer de değişecek. Şimdi mesela bir de char tipinde değişken oluşturalım. Char da bir harf tutuyor. Yani şöyle göstereyim. Char harf diyelim. Harf değişkeni oluşturalım ve char şeklinde tanımlayalım. Harf eşittir A diyelim mesela. A harfinin yerini tutsun harf. Noktalı virgülümüzü koyalım. Şu an harf dediğimiz şey aslında A. Eğer içine C yazarsak harf dediğimiz şey C olur. Mesela bunu da bir printleyip görelim. Printf. Bu sintakslar C için printf'in sintaksları bunlar tabii ki. Bu noktalı virgülde C dilinin sintaksı, yani satır sonuna noktalı virgül koymadığında satırın bitip bir sonraki satıra geçeceğini anlayamıyor ve hata veriyor C dili. Mesela unutalım noktalı virgül koymayı buraya. Zaten kendisi hatasını verecek. Expected dedi. Hatasını verdi. Yani eğer ben Xcode yüklediğim için hatayı burada sağda gösterdi. Eğer demin gösterdiğim gibi şuradan kendiniz kodlayacaksanız yanda hata göstermez. Sizin ayıklamanız gerekir. Debug etmeniz lazım hataları. Bu da tabii ki sizi geliştirir. Öncelikle ilk kodları yazarken bu Xcode'da değil de orada yazmanız sizi geliştirir. Hata ayıklamanızı geliştirir ve daha iyi bir program yazan kişi olmanız konusunda size yardımcı olur. Printf. Şimdi biz harfi printleyeceğiz. Burada da yüzde C yazacağız. Char için yüzde C kullanılıyor. Şuraya da virgül yazıp ne yapacaktık? Harf. Harfi print edeceğiz. O yüzden harfi yazıyoruz. Şimdi bir de şuraya slash n koyalım ki karışmasın. Bir alt satıra geçsin. Evet, gördüğünüz gibi otuz altına da C'yi yazdırdı. Slash n koymasaydım dediğim gibi yan yana yazacaktı. Bir farkı yok. Sadece slash n görüntüyü güzelleştiriyor. Daha rahat görmemizi sağlıyor burada.
Mesela C değil de burayı G yapalım. Bir de öyle run edelim. Gördüğünüz gibi bu sefer de G oldu. Yani harfin karşılığı neyse onu gösteriyor bize. Biz harf değişkenini oluşturduk. Char tipinde. Yani bir harf tutacak harf değişkeni. Eğer biz bunun harf değil de atıyorum Osman yazsaydık. Şunları da Osman'a çevirelim. O zaman Osman G'yi tutacaktı. Yani G harfini tutacaktı. Bir şey değişmedi. Biz buraya değişkenin ismini yazıyoruz. Char tipinde bir değişken oluşturuyoruz ve değişkenimizin ismi Osman. Bu da char tipinde. Char tipinde olması harf tutacağı anlamına gelir. Char tipinde bir değişken tanımlayıp gidip de otuz yazarsak olmaz. Neden olmaz? Çünkü char zaten bir harf tipini içinde tutuyor. Mesela böyle de bir run edelim. Göreceksiniz bir şey değişmeyecek zaten. Çünkü değişkenimizin ismi önemli değil burada. Önemli olan hangi tipte bir değişken oluşturduğumuz. Bir, bir değişkenimiz daha var önemli olan. O da float. O da virgüllü sayıları tutuyor içinde. Yani diyelim biz dört virgül beş sayısını vermek istiyoruz şuraya. Ki deneyelim. dört nokta beş diyelim. Sayı eşit dört nokta beş dedik. Şu float'u silelim. Run edelim. Gördüğünüz gibi yine dört yazdı. Neden? Çünkü bu integer. Int, integer demek. Tam sayı tutuyor. Yani tam bölgesini tuttu sadece dört. Yarımını alamadı. dört buçuğun buçuğunu alamadı. Neden alamadı? Çünkü bu bir integer tanımladık. Biz sayı değişkenini integer tipinde tanımladık. Bu yüzden sadece dört kısmını aldı. Tam sayı kısmını aldı yani. Biz işte dört buçuğunu alabilmesi için de float tipinde bir değişken oluşturabiliyoruz. Atıyorum buna da sayı iki diyelim. Sayı iki değişkenini oluşturduk şu an float tipinde. Sayı iki eşit olsun. Mesela demin dediğimiz gibi altı buçuk olsun bu sefer de. Noktalı virgülümüzü koyalım. Şimdi de bunu print edelim.
Float tipindeki değişkenleri print etmek için de yüzde F yazıyoruz printf'in içine. yüzde F ile print ediyor. Slash n'imizi de koyalım. Bir satır atlatmak için. Ne yazacağız buraya? Sayı iki yazacağız. Neyi yazdırmak istiyorsak onu. Sayı iki. Şimdi printf noktalı virgülümüzü koyalım. Gördüğünüz gibi hatasını vermişti. Tamam, kodumuzda hata yok. Run edelim. Gördüğünüz gibi dört, G ve altı buçuk. altı buçuğu yazdırdı. Neden yazdırdı? Çünkü bu float tipinde bir şey tanımladık biz. Bu yüzden altı buçuğu rahatlıkla yazdırabildi. altı virgül istediğimiz kadar virgüllü kısmından sonrasında değiştirebiliriz. Biz ne dersek onu yapacak bundan sonra. Önemli olan float tipinde tanımlamamızdı. Evet arkadaşlar, ilk dersimiz bu kadardı. Bu serinin devamı da gelecek zaten ileriki günlerde diğer videolarını da yüklerim. Umarım güzel bir C serisi videosu videoları çekebiliriz ve sizin için de verimli olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.